Dilaver Bey.
Konuşmak istediğim bir şey var Meryem Hanım.
Ey, konuşalım. Buyurun oturun.
Söze nasıl gireceğim bilmiyorum Meryem Hanım. Savaşın sonu meçhul. Yarın ne olacağını bilmediğimiz günlerde yaşıyoruz. Ben sizin ve kızancıkların benim himayemde olmanızı istiyorum. Benim yanımda olmanızı istiyorum. Meryem Hanım, ben diyorum ki yarın hemen evlensek. E, tabii sizin için de uygunsa.
Yarın mı?
Evet, hemen yarın. Çocuklar, eğer anneniz de uygun görürse biz yarın evlenmek istiyoruz.